Ben Kartalım. Kartalların yeniden doğuş hikayesi. Kartalın yaşı 40'a dayandığında pençeleri sertleşir. Beslenmesini yapamaz. Gagası uzar, göğsüne kıvrılır. Kanatları yaşlanır, ağırlaşır, uçamaz. İki seçimi vardır. Ya ölümü ya da yeniden doğuşun acılı sürecini seçecektir. Yeniden doğuşu 5 ay sürecektir. Bir dağın tepesine uçar. Artık uçmasına gerek olmayan bir yerde yuvasında uygun bir yer bulduktan sonra gagasını sert bir şekilde kayaya vurmaya başlar. En sonunda kartalın gagası yerinden sökülür ve düşer. Kartal bir süre yeni gagasının çıkmasını bekler. Gagası çıkınca yeni gagasıyla pençelerini söker. Yeni pençeler çıkınca eski, kartlaşmış tüylerini yolmaya başlar. 5 ay sonra kartal kendisine 20 veya daha uzun süreli bir yaşam bağışlayan meşhur yeniden doğuş uçuşunu yapar. Muhteşem, gerçek bir yaşam öyküsü, öyle değil mi? Kendi yaşamımızda sık sık yeniden doğuş süreci yaşamak zorunda kalırız. İşte yeniden doğuş uçuşunu yapabilmemiz için bizi üzen, kıran, inciten, toksik insanlardan, eski geleneksel alışkanlıklarımızdan ve hatta anılarımızdan kurtulmak zorundayız. Çünkü hayat yaşadığımız anda gizlidir. Ben kartalım.